Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Hayır Alya kızım. Ben yaşadığım sürece sen hiçbir şey yapmak zorunda değilsin, ha?
Hayır teyze, böyle şeyler söylemeni istemiyorum.
Teyze?
Bhopal'deyken anneme bütün işlerinde yardım ederdim. Burada niye olmasın? Buna hakkım yok mu sence?
<laughs> Hayır hayır, öyle bir şey demedim. Yemek daveti bu akşam değil.
Bu evlilik benim için utanç demek. Ben artık bu saçmalıkta yer almayacağım.
Senin akşam için hazırlanman gerek. Dahası Alya, düğün sonrası mutfak ritüeline daha zaman var. O yüzden hiçbir iş yapamazsın.
Davet bu akşam değil mi? Zamanımız var.
Tamam, sen kazandın, ben kaybettim. Bekle bir dakika. Hanımım, bu Zeyn için.
Şey, başka bir iş yok mu? Sana mutfakta yardımcı olmama izin versen?
Üzgünüm ama mutfakta yapacak bir iş kalmadı. Meyve suyu Zeyn'e götürülecek sadece. Bunu da sen yap. Hı?
Olur.
Bu Zeyn için mi?
Evet.
Senin ve Zeyn'in pasaportlarına ihtiyacım var.
Pasaport mu?
Hı hı.
Ne için?
Boş ver onu.
Peki.
Güzel.
Çayını içtin mi Osman Bey?
Evet içtim.
Hmm.
Ha, Soraya.
Ha?
Aklıma gelmişken çaylarımızı bundan sonra sen hazırlasan bu mükemmel olur diye düşünüyorum.
Nereden çıktı bu?
Az önce Ali'yi gördüm. Zeyn'in meyve suyunu götürüyordu. Bir fikrim daha var. Neden biz de Zeyn ve Alya ile gitmiyoruz? Bizim için de ikinci balayı olur.
Ben yemeğe bakayım, hemen dönerim.
Ah.
Onun kadar dağınık biri daha yok. Dayımın sevgisi onu çok şımartmış.
Hey e, Zeyn, Zeyn. Dinle, kırmızı gömleğini alıyorum, bana lazım. Ah işte. Önce bir deneyeyim.
Aa, yapma.
Alo? O, o, de, yani, ya, de, yenge, e, özür dilerim, ben Zeyn olduğunu sanmıştım. Sonra gelirim, hoşça kal.
Dur dur bekle. Sen rahatına bak, ben çıkıyorum.
Gerçekten ben sonra gelirim.
Ama Bu dağınıklığın içinde Zeyn'in pasaportunu nasıl bulabilirim ki?
Merhaba Zeyn. Bu haksızlık ama.
Haksızlık mı, nedenmiş o?
Aslında bu benim hatam. Evli olduğunu hep unutuyorum. Odan da artık senin değil. Orası yengemin de odası.
Rizvan, ne oldu?
Bak Zeyn, kırmızı gömleğini alacaktım. Bugün bir kızla çıkacağım da gömleği almak için odana gittim. Tam denemek üzereyken bir de ne göreyim? Yengem de oradaydı.
Yengen falan değil o. Bunu söylemekten vazgeç. Hem ondan önce odamın kullanma hakkı senindi. Değişmen gerekiyorsa odadan çıkması gereken oydu.
E, yanlış anladın Zeyn, Aaliya odadan çıkmamı istemedi. Her neyse, e, unut gitsin.
Odama girmek için kimseden izin almaya ihtiyacın yok senin, tamam mı? Yabancı olan o. Bunu anlamak zorunda. Gel benimle.
Nereye gidiyoruz?
Odama gömleği almaya. Bu arada dolapta bir şey daha var.
Ne? Fransız şarabı mı? Vay! E, ya biri görürse ne olacak?
Şarap dolabımda güvende. Ve benden başka kimsenin dokunmaya hakkı yok.
Alya'nın bile mi?
Özellikle Alya'nın.
Tövbe tövbe. Dayımın evinde şarap şişesi mi? Bunun işlemediği bir günah yok mu?
O oda hep benimdi. Hala benim. Ve sadece benim olacak.
Ama dostum, evlilikten sonra her şey değişir.
Ne zamandır böyle şeylere inanıyorsun sen ha? Gidelim.
Dayım bunu öğrenirse eğer, bu onu çok üzer. O yüzden eline geçmemesini sağlamak benim sorumluluğum.
Dolabı sen mi açtın?
Hayır, çıkarken kapatmıştım.
Delirdin mi sen? Ne yaptığını sanıyorsun? Aptal şey. Buna hangi cesaretle el sürebildin ha?
Bir şeyi sakın unutma. Bu odada babamın yeğenisin sadece. Karım olmaya çalışmaktan vazgeç.
Yeğeni olduğum için de bu evi kötü şeylerden arındırmak zorundayım. Tesadüfe bak ki bu oda da onun evinde yer alıyor.
Bu odanın evinde yer aldığı doğru. Ama sen bir şeyi atlıyor gibisin. Bu odadaki hiçbir şey üstünde hakkın yok senin. Anladın mı? Valizime ne oldu?
Dağınık haldeydi. Toplayıp kaldırdım.
Seni son kez uyarıyorum. Odamda hiçbir şeye el sürmeyeceksin. Anladın mı?
Meyve suyun hazırdı. Çan teyze benimle gönderdi. Kahvaltıda şarap yerine portakal suyu içmen sağlığına iyi gelir. Dinime küfreden Müslüman olsa.
Hayır Kadı Efendi, siz soruma cevap verin sadece. Boşanmak için geçerli olan sebepleri bilmek istiyorum.
Zeyn bekle. Sakin ol Zeyn, önemli değil.
Evet önemli.
Zeyn, ne oldu? Aa, sizi sonra rahatsız ederim hocam. Aa, tamam, iyi günler. Ne oldu? Neyin var?
Aaliya anne. Ona artık bir dakika daha katlanamayacağım ben.
Bu defa ne yaptı?
Eşyalarıma el sürmesini yasaklamıştım ama o şişemi lavaboya boca etmiş.
Şişe mi? Ne şişesi?
Bu önemli değil anne. Bir arkadaşımın hediyesiydi. Ona bu hakkı kim verdi ki?
Tabii ki baban. Seni onunla evlendirerek. Neler yaşadığını iyi anlıyorum Zeyn. Az önce kadıyla bir görüşme yaptım. Yemeğe onu da davet etmek istedim. Laf lafı açtı ve bana internette tanışmış bir çiftten söz etti. Bir süre sonra da evlenmişler. Ama artık anlaşamıyorlarmış. İkisi de çok mutsuzmuş ve boşanıyorlarmış. Kadının söylediğine göre karı koca anlaşamıyorsa eğer ve ikisi de mutsuzsa birbirlerinden ayrılmak için her hakka sahipler.
Tabii ki herkesin durumu kendine göre değişir. <laughs> Seninkinde olduğu gibi. Bildiğin gibi seninle ilgili her konuya baban karar veriyor. Sen istediğin için evlenmedin. Bunu babanın hatırı için yaptın. Her iyi evlat gibi. Her neyse. <laughs> Yemek için hazırlansak iyi olur. Hadi git giyin canım. Hı? Fazla zaman yok. E, bu arada baban senin için bir kıyafet seçmiş canım.
Ben o yemeğe katılmak istemiyorum anne. Neden katılayım ki? Bu evlilik bir yalan üzerine kurulu. Bunun yemeği mi olur?
E, bu daha başlangıç hayatım. Çünkü babam balayınız için şimdiden plan yapmaya başladı bile.
Ne? Ben balayına gitmiyorum. Asla. Asla.
Zeyn, kıyafetin...
Ben veririm.
Beintehaa, beintehaa.